Selam arkadaşlar. Ee, sandıkları sattık. Vaha, <clears throat> pardon. Vaha açılımına devam edeceğiz. Saat altı oldu. Ee, cızırtıyı fark ettim, hallettim. Mikrofonun gene Nvidia Broadcast'ı kapanmış. Broadcast'ı açtığım için muhtemelen bu videoda cızırtı bulunmayacak. O zaman seri seri açacağım. Zaman kaybetmeden Space'i kırmaya başlıyorum abi. Bundan sonraki videoda tahmin ettiğiniz gibi üç yüz otuz üç tane de bunun altın olanını açacağız. Ama tabii bunun için bir, bir buçuk ay kadar beklememiz lazım ben de sandıkların tekrardan birikmesi için. Ben başladım o zaman. Takır takır. Keşke bunu bir ke- geçen hafta yapsaydım. Elimde çok fazla video var ama e, kanala yükleyemiyorum. Çekiyorum videoları. Çok fazla değişik video da istiyorsunuz. Bazılarının e, YouTube'da var mesela bağlantı noktası, işçi şeyleri falan. Biraz araştırırsanız bulursunuz. İlla benden istiyorsanız da e, biraz araştırma yapıp çekmem gerekir. Yani araş, <laughs> araştırma yapmam lazım çünkü çok uzun zaman oldu. Dediğim gibi ve yani kendi sistemim bayağı eski. Günlük işçilerden üç yüz M kazananlar bile var. Bütün gün bilgisayarını açık bıraktıklarında gelen malzemeyle. Yani biraz araştırırsanız çok daha iyilerini bulacağınıza eminim o konuda. Şu an açılmamız kötü gidiyor. Ben Space'i seri seri kırıyorum o sırada. Aa, Tunrat yüzük geldi, güzel. Burada en iyi herhalde Ogre ve Tunrat yüzüktür muhtemelen. En çok para edenler. Bakalım kaç tane çıkaracağız. Benim için şey de çok iyi. Ee, bu sarı kutu neydi o? Birinci sınıf iksir kutusu. Bu içinden şey çıkan. Hmm, yaşam iksiri çıkan ya yaşam parfümü çıkan. O da güzel. Ee, eski konuya gelirsek ben bol bol video atmak istiyorum. Neden atamadığımı da ee, alt tab atıp gösteririm. Ee, elimde <laughs> yaklaşık üç yüz dört yüz tane video var herhalde. Ee, kanalda atamıyorum. Ee, en büyük sebebi bunun internetim, kotalı benim. Video attıkça da bir video en az on gigabayt oluyor. Editlesem bile. En, en kötü işte bazen render programına sokup beş altı gigabayta kadar düşürebiliyorum. Ki o zaman bile görüntü kalitesi gözle görülür şekilde kötü oluyor. Onu da ben istemiyorum. Bu arada az da kaldık ya. Yani <laughs> emin ol kanal atacak çok fazla videom var ama at- atamıyorum. İnternetimi değiştirmem lazım. E, taşınma ihtimalimiz var. Ondan da interneti değiştiremiyorum. Bakalım ne olacak. Yavaş yavaş haftada bir en kötü bir video atmak istiyorum. Yani iki yüz gigabayt kotam var. Ee, bir ay bana yetmiyor bile internet. Ekstra kota alıyorum.
<laughs> Bu ayağı fucked up bir durum ya. Hoşuma gitmiyor bunu. Kaç tane kaldı buradan görebilir miyiz? Daha yedi yüzlerdeyiz. Oo, bu çok uzun video olacak. Ben boş yaparken hafıza ne kadar düştü ya? Bir yandan da hafızayı açalım, bekleyelim. Dur lan dur. Hemen başlama. Lan dur. Hafızanın fiyatına bakacağım. Yok, ben malım, bir dakika. Şuradan hafıza gelir birazdan, buradan bakarız. Bak ben istiyorum ya, gelmez. Ne kadar? iki. Abi üç emken açsaydım <laughs> keşke zengin olurdum. Tüm keskin filan hepsinin fiyatları beş yüz K düştü. Yani o zaman açsak bayağı zengin olurdum muhtemelen. Portakalları da gelirden sayacağım. Çok fazla açıyoruz çünkü. Her şeyi gelirden sayacağım. En sonunda vergisini alacağım. Portakalların da vergisini alacağım bu arada. Çünkü yan karakterlerde içiriyorum ben bunları. Ne kadar yan karakterlerde içilseler bile vergileri alınmalı. Ee, siz buraları ileri alırsınız herhalde videonun sonuna doğru. Ben her e, hasılatı en sona ya eklerim ya da şey yaparız. Sonda direkt hesapların satılmasını beklemeyiz. Hesap makinesine ne kadar kazandığımızı gösteririz. Ah, elim yoruldu ama. Kron da bir kron veriyor ya. Yani şöyle beş beş verse kronları çıktığına değecek. Takı hala iki tane çıktı. <laughs> altı yüzlerdeyiz. Bitmiyor. Bir saat sürer mi bunu açmam ya? Saat tam altıda başladık. dokuz dakika. Hadi ben mikrofonu falan düzelttim desem iki üç dakika. beş dakika olmuştur şu an. Oğlum yapacak boş da gelmiyor. Dur arkaya müzik açayım. Telif melif yesin videona. Yapacak bir şey yok. Heh, chill chill bir müzik açalım arkaya. Ay sen yoruldun mu şövalyem? Rahip de yorulmuş. Bunlar nereye koşup koşup duruyor acaba? İnşallah mikrofonun sesine bir problem olmaz. Olursa muhtemelen şey yapacağım. Tekrar bu kadar boş yapmayı üşenip başta söylediklerimi <laughs> söyleyip videonun hasılatını başa koyacağım. Orada konuşacağım. Ondan sonrasında da şarkı koyarız.
Bitti mi? Aa, dur, iptal oldu. Niye böyle oldu? Slot yok. Oh shit, o zaman dur şöyle yapalım. Altın balıkları satacağız. Altın balıklar yüz elli M etti. Bir ogre çıkmayacak mı be? Bir nark daha geldi, güzel. Bakalım sonraki şarkı ne geliyor? İkinci telif yiyeceğimiz şarkı hangisi olacak?
Ah, yoruldum. iki yüz tane kaldı. Bitmiyor. En güzel yere geldi. Kapatmayalım. Aa, bit artık. Bit artık ne olur.
yetmiş, oh, yüzün altına düştük sonunda. Sonunda yüzün altına düştük. Kapatalım müziğimizi, işimize dönelim. Birazdan hesap kitap yapacağız. Ben yine hafif sabah uykusuzluğumdan sarhoş gibiyim zaten. İnşallah tek seferde hatasız hatasız hallederiz. Onun için iki tane hesap makinesi kullanacağız. Bir telefondan bir bilgisayardan kullanacağım. Ama çok az takı çıktı ya bu sefer. Geçen sefer daha çok çıkmıştı sanki. Gece kronu falan da bıraksın. Ne kadar kron geldiğini de gördük. Hemen kron sayımı hatırlıyorum az çok. Yaklaşık yüz, yüzden fazla kron çıkmış. Öyle söyleyeyim ben size. Aha bitti. Sonunda. Şimdi nakit paramızı şöyle hesaplayacağız. Şunları şöyle hemen tıkır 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 satacağız. iki yüz elli M balıklar. Şimdi dur, sakin ol yavrum. Hesap makinesi diyeceğim. Hesap makinesi şöyle alacağız. Şöyle buradan siz de görüyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi bunların hepsi beş yüz K değil mi? O zaman hesap makinesini açalım. yüz on iki M. Hemen diğer telefonu da açalım. Telefon hesap makinesini de açalım. Nerede telefon hesap makinesi? iki yüz elli M artı yüz on iki M üç yüz altmış iki M burası. Portakallarla. Şimdi yüz otuz dokuz çarpı kaç? yedi yüz altmış beş K. Üstündeki yazılan sayılara göre hesaplayacağım. Ee, markette daha pahalıdır ama üstündekilere göre hesaplayacağım. Daha net çıkar. Hemen sıfır seksen beşi de çarpalım. doksan M. Ben hemen doksan M'imizi de koyalım üstüne.
dört yüz elli iki M oldu. Şunlara gelelim. bir üç yüz hesaplayacağım. Fiyatlarını biliyorum. bir üç yüz çarpı doksan dokuz çarpı seksen. Fuck. sıfır seksen beş yüz dokuz M. Hemen artı yüz dokuz M'imizi de koyalım. beş yüz altmış bir M oldu. yüz beş çarpı iki sekiz yüz on. iki sekiz yüz on. Oh fuck. Fazla koyduk. iki sekiz yüz on. Sonra niye hesaplarda yanlış çıkıyor? iki yüz doksan beş çarpı sıfır seksen beş iki yüz elli artı iki yüz elli M sekiz yüz on bir M oldu. Şimdi burayı bitirdik. Buraya geldik. iki yedi yüz on. Fuck, bu çok ucuzlamış. yüz kırk dört çarpı iki yedi yüz on eşittir altı yüz altmış bir. Fuck, telefondaki sayı silindi. Hayır, no. Olmasın böyle bir şey. Öncekini nasıl geri alıyoruz ya? Hü. sekiz yüz on bir demiştim diye hatırlıyorum. beş yüz altmış iki. Geçmişine bak bakmaya çalışıyorum. Geçmiş. Abi eski hesaplamalarım duruyor. Abi ya sekiz yüz on bir diye hatırlıyorum ben arkadaşlar. Yanlışsa en son sesli söylediğim sayının üstüne devam edebiliriz. beş yüz altmış iki M. Yani bundan sonrasını o sayının üstüne eklerseniz ben sevinirim. bir T üç yüz yetmiş üç M oldu. Güzel. bir T üç yüz altmış iki M. Daha bir şey çıkıyor mu burada? Gözden kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyorum. Hesaplandı. Bunları zaten değerlerini hesaplayamıyoruz. O zaman şunlar kaldı. yüz yirmi iki M çarpı sıfır seksen beş yüz üç M beş iki çarpı sıfır beş artı yüz üç M yüz seksen M yuvarlayacağım bunu. Artı yüz seksen M bir buçuk, bir T beş yüz elli üç M oldu. Bu ne kadar? kırk altı, kırk yedi M de bu diyelim. Çarpı sıfır seksen beş, kırk M. Nakit olarak elimize geçecek para artı kırk M dersek bir T beş yüz doksan üç M olarak çıktı. Ki ben bunu en az bir altı yüz bir yedi yüz okutacağıma eminim. E, Kron'dan gelen paraları falan da sayarsak bir de şunları açalım serisinden. Soldan bakabilirsiniz şuradan F S kaç F S geldiğini. Bunları sezon çarında kullanacağım bu F S'leri zaten. Sezon hakkında video istiyor musunuz arkadaşlar? Sezonla alakalı video da çekebiliriz İsterseniz. Ki bunlar da ayrı şey, şöyle söyleyeyim. Bütün her şeyi hesapladık para değeri olarak. Para değeri olarak hesaplanmayan şeylerle de iki yüzden para çıkar muhtemelen. Hele bu F S'ler daha bile fazla edebilir. Ben size söyleyeyim. Bakalım başka açacak bir şey kaldı mı? Kutular falan. Hele buradan yaklaşık yirmi tane falan cesaret parfümü falan filan geldi. Ya bunları falan toplasak iki T'ye yakın para çıkar muhtemelen ama toplamayacağız. Bakalım market fiyatlarını şimdi hesapladık bir T altı yüz M olarak gelen paramızı. Bakalım satışa koyduğumuzda ne kadar geliyor. Şunları hemen koyalım. Böyle. Bakın fiyatları ne kadar değişti, gördünüz mü? Hesapladığımızdan çok daha farklı fiyatlar. Siz burada görüyorsunuz. Tekrardan isterseniz hesaplayabilirsiniz. Bu mesela bunu ben böyle satmam. Şöyle şurada satarız. Bunlar gider. Mesela bunu burada satacağız. Bu daha düşük çıktı. Bu e, oyunu bırakmadan önce ben Light'ın almıştım yüz M'den. E, Light'ın fiyatları şu an e, yüz kırk M'e satıyordum. Şu an yüz otuz yedi M'e satıyorum. Değiştirdim. yüz elli tane almıştım. Onu da hesaplayalım isterseniz. Oyunda böyle bir şey de var arkadaşlar. Yapmak isterseniz. yüz elli Light'ın aldım. Ne kadar aldım? yüz M'den aldım ben. on beş T değil mi? Şimdi yüz kırk M'den satmayı planlıyordum. Fiyatını azalttım ama aklımdaki fiyatı görün diye. Bakın yirmi bir T. Buna bir de şeyini alırsak on yedi. Yani yaklaşık üç T kar ettim altı ay oynamayarak. Ee, ama daha satılmadı tabii. Satılma şeyi var. Light'enlerin fiyatı düşüyor bu ara. Artı basan çok olmasına rağmen. Ee, çünkü takılar falan geldi.
<laughs> Maalesef düşüyor yani. Eskiden olsa şu an yüz altmış M'lerde falan da oyun çok fazla item veriyor. Onun için biraz kötü oldu ama ben size birkaç şey daha gösteririm. Pazarda alıp kar edeceğiniz şeyler var. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Video sıkıcıydı biliyorum. Yani bunların açması benim açımdan da çok sıkıcı. Keşke şunları N P C'ye satabilsem mesela. Şu an bunları nereye çöp, çöp atacağım herhalde, bunlar işime yaramıyor benim. En azından bir K'ya falan satsaydım işe yarasalardı. Yapacak bir şey yok. Neyse, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Afiyetle kalın. Allah'ım lütfen video ses kaydetmiş olsun. Sıkıntı çıkmasın. Gigabyte'ı düşük olsun. Bay bay.